Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'dayız. Assetto Corsa'da muazzam bir E30 modumuz var. Hem de E30 Touring modu dostlar. Ve bu modumuzda harika bir de yolumuz var. Buz Gölü. Buz Gölü'nde böyle bir drift haritası benzeri bir şey yapmışlar. Orada drift yapacağız bununla. Fizikler de var yani. Buz fizikleri var. Çok güzel. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın dostlar. Şimdi şöyle ufaktan arabamızın içine doğru geçelim ve videomuza başlayalım. Araba VDT'nin arabası. <clears throat> Bayağı bu drift paketleriyle ünlü bir şey. Assetto Corsa oynuyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Bir ses vereyim. Hatta sesi bir tık açalım. Biraz daha açalım böyle sesi. Böyle iyidir. Evet. Şimdiki babalar. Şöyle bir etrafı göstereyim ilk önce size. Şurada ufak böyle bir 8 çizelim. Ondan sonra asıl yere çıkacağız. Asıl yer sağ tarafta böyle donmuş bir göl var. Buralarda da donmuş da asıl orası pist gibi, öyle söyleyeyim. Çok güzel orası. Orada yanlayacağız. Şimdi şurada bir 8 alanı var. İlk önce orada bir 8 çizelim. Fizikleri de şöyle göstereyim bak. Araba güçsüz normalde de. Ayarlamışlar fizikleri. İnanılmaz götü başı ayrı oynuyor arabanın. Şöyle başlayalım. Gördüğünüz gibi ne kadar kaydığını görüyorsunuz arabanın. Götü inanılmaz kayıyor. Bak. Gazı dipleyeyim. Bak çıldırıyor direkt. Dip gaz gitmiyorum yani hiç. Böyle ufak bir 8'imizi çizelim babalar. Bu arada dostlar hastayım. Hasta olduğum için sesim birazcık garip olabilir. Dün oturduk. Ne video çeksek ne video çeksek diye oturduk. Caner'lerle, Caner, Murat, ben, Ersin girdik sohbete. Dedik ulan ne çeksek ne çeksek ne çeksek. Hatta ilk önce ETS çekelim diye girdik sohbete. Sonra nasip olmadı. ETS'de bir sıkıntı çıktı. Bu arada şuradan çıkalım artık ufaktan. Ondan sonra Assetto girelim dedik. Assetto'da ne çekelim falan diye konuşurken bir baktık akşam olmuş. <laughs> Video fikri bulamadık. Zaten korona olduğum için evdeyim. Ondan dolayı bir baktık akşam etmişiz. Sonra işte videoyu çekemedik. Ben de bugün dedim böyle bir yol buldum. Yabancılardan gördüm bunu da. Bir yabancı çekmiş. Dedim ben de gireyim burada bir yanlayayım dedim. Bizim ne eksiğimiz var değil mi? Dedim burada bize bir yanlayalım, bir video çekelim dedim. Şöyle bir tık feedback'i kısacağım. Feedback çok açık. Feedback çok açık olunca şey oluyor. Ben sevmiyorum o kadar. Sesini biraz daha açsak mı? Size az geliyor bence arabanın sesi. Neyse. Şu an daha güzeldir diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bir tık da kısalım, çok oldu. Şimdi burası çok güzel. Buradan sonrası asıl olay zaten. Şöyle üçüncü vitesi verelim.
Buzlu olduğu için birden açabilirsiniz. Hiç anlamıyorsunuz. Araba birden kendini açabiliyor. Ondan dikkatli bir şekilde gideceğiz. Bak şimdi. Araba öldü lan şu an. Heh, geri geldi. Allah. Cama su geldi. <laughs> Köşede su varmış dostlar. Cama su vurdu aniden. Bu viraj çok iyi. Bu viraj. Bu viraj bak, açının güzelliğine bak. Çok uzun zamandır drift videosu yapmıyorduk. Araba ölüyor mu ya? He, TC açıkmış ulan. TC'yi açık unutmuşuz ya. Ben de diyorum araba niye çıldırmıyor? 8'i TC açıkken çizdik yani. 8 çizdik ki az önce. Bir yerden sonra araba gaz yemiyor çünkü. Dedim Allah Allah. TC'yi açık unutmuşuz. Drift videosu çekmeyi özlemişim lan. Ver 4'e. Bu VDT dostlar fizikleri muazzam yapıyor ya. VDT'nin fizikler yani felaket oluyor. Ki adamların zaten her zaman iddiası şu. Yapabildiğimiz en gerçekçi şekilde yapıyoruz diyorlar fiziklere. Bu komple map'te arabada VDT'nin yani. Burayı kurtaracak mı üçle? Tam limitte şu an. Limitte kurtardı gibi. Ucundan böyle bir kurtardı. Dışarıda çıkacağım. Burada bir dördü versek. Yer mi? Hadi oğlum. Açının güzelliğine bakar mısın ya? Şu sağ köşeyi ufaktan map'i de açtım dostlar. <clears throat> Çok güzel ya. Araba çok güzel. Araba o kadar güzel hissettiriyor ki bir de. Aç baba. Aç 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 aç. Al işte bak şimdi bundan bahsediyordum. Ufaktan ay yine su oldu camlar. Buharlanıyor. Buz olduğu için arabanın ne zaman koptuğunu tam anlayamayabiliyorsunuz. O olunca da işte köşeye atıyor sizi. Onu güzel hesaplamak lazım. O yüzden viraja girmeden önce. Bak şimdi burada da az daha aynısı olacaktı. Zor tuttum arabayı. Allah yine camlara bir yine su sıçradı. Taklaya geliyorduk. Buraya TC ile girmiştik az önce mesela. Bir önceki turda. Şu an TC'siz çok daha iyi oldu. Assetto güzel oyun. Ya. Normalde ben buraya bu arada şeyle girecektim. Bizim Erhanların FA modu var ya. Onunla girecektim. Çok çok güzel olacaktı ama şöyle bir sıkıntı oldu. Map'te fizik yok. Arabada fizik var. Yani araba direkt buzlanma fizikli yani. Hani buz varmış gibi görüyor yerde. O şekilde gidiyor. Ona göre ayarlamışlar. Map'te fizik olsaydı direkt Erhan'ların FA ile girecektim. Sevgili FA ile.
Ama işte öyle yapamadık. Map'te fizik olmadığı için. Yani öyle girseydim bir anlamı olmazdı videonun. Ondan dolayı onunla girmedim. FA'yı ayrıca çekeriz olmadı. Bir rol gecesi tarzında filan. Bakarız. Burada 4'e atacağım bu sefer ben. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte bu. Haydi. Çok güzel. Açı çok iyi şu an. Bir ufak el freni yapalım. Burayı tam yiyemiyor araba tabii. O kadar güçlü değil. Ama kurtarıyor yine de. Sıkıntı yok. Böyle frenle biraz da yerini değiştirelim arabanın. Araba bir de böyle ıkınıyor ya. Zorlanıyor şu an tabii. Haliyle. Burası yine o viraj. Bu sefer koparmayacağım. Bu sefer çıkmayacağız dışarı inşallah. Güzel. Bu sefer çok tam böyle tadında tuttuk. Şurada 3'ü verin. Daha iyi olur. Şöyle. Bu viraj çok iyi. Bu viraj çok iyi. Bu viraj favori virajım. Baksana virajın güzelliğine bak. Yarım gaz. Şu şekilde. Böyle böyle dönüyorsun baba burayı. Olay budur. Üçüncü vites. Az daha kaçırıyorduk bu arada. 360 deneyelim mi şurada? Allah. Tam böyle limitte tuttum. Az daha kaçırıyorduk arabayı. Çok tatlı makine. Datası çok güzel olmuş arabanın. Çok iyi hissettiriyor. Burayı 4'te başladım bu sefer. Biraz hata yaptık gibi ama. Biraz hata yaptık gibi. Hatayı kurtardık. Direksiyon çıkıyordu bu arada. Map çok iyi ya. Vallahi bu map'i iyi ki düşünmüşler. Forza'da yapmıştık bunu biz. Assetto'da ayrı bir tadı oluyor. Evet, bizim malum yere geldik. Bu sefer çok güzel girdik malum yere. 4. viteste öttüre öttüre geliyoruz. Öttüre öttüre gidiyoruz. Bir debriyaj veriyoruz. Hadi oğlum. Biraz daha, biraz daha boz, biraz daha. Çok iyi. Bu sefer çok güzel döndük burayı. Biraz pisti de öğrendik tabi. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bir el freni daha. Hadi oğlum. Ey maşallah. Yersin, yersin. Burayı da yersin. Al 4 sana. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Az da güzel. Burası yine sakat viraj.
Buraya frenle girmeniz lazım yoksa kurtaramazsınız. Şurada bir 3'ü verebiliriz bu virajın çıkışında. Çünkü bu iki viraj çok güzel işte. Dar ama güzel. Girebilirseniz çok tatlı oluyor. Burası da yine frenle giriyorum bu arada. Sakat oluyor yoksa. Cama su fırlamadı bu sefer ya. Su fırlayınca güzel bir detay oluyor yani. Gerçekçilik katıyor. Tam limite dönüyoruz şu an. Biraz daha gaz verirsem kopacak araba. Gaza neredeyse hiç tam basmıyorum bu arada. Sadece koparmak istediğimde tam basıyorum. 4'e çaktım yine. Özlemişim ya. Vallahi drift videolarının dostlar devamını isterseniz söyleyin. Biraz açtık arkayı bu arada. Dur lan biraz dışarı çıkalım. Dışarıdan da çok duman çıkıyor ya. Dur. Şöyle yapalım. Şu kameradan daha iyi gözükür size. Aa, uzun yere gelmişiz. 4'e verelim. Dışarıdan da güzel gözüküyormuş ha. Kayış gibi ha. Şuna bak. Şöyle açıyı biraz arttıralım. Dışarı çıktık madem. Daha da güzel gözüksün. Aman patlamayalım da. Çok sağlam yürüyor ya. Çok iyi. Bizim malum viraja geldik. Frensiz girmeyi deneyeceğim bu sefer. Frensiz de oluyormuş ya. Frensiz de gayet oluyormuş. Bunu da görmüş olduk. Böyle son bir bizim favori viraja da dönelim. Sonra ufaktan videoyu bitirelim dostlar. Bu viraj harbi çok iyi ya. 4 verirsek ne olur bu virajda? Hiç vermedik. Çok az basıyorum gaza şu an. Şimdi kök. Çıkışı çok iyi burası.
Ey maşallah. Neyse. Bence muazzam bir drift videosu oldu dostlar. Ufaktan şöyle sağ tarafa çekiyorum ben. Videoyu bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben valla inanılmaz eğlendim. Çok tatlı bir video oldu bence. Bayağıdır da bu tarz bir şey yapmak istiyordum. Sonunda böyle güzel bir map buldum ve hallettik bu videoyu da. Zaten artık video fikri bulmak çok zor dostlar Assetto Corsa'da. O yüzden lütfen yorumlara video fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.